Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Team Extreme serverında soru cevap oynuyoruz arkadaşlar. Ben birinci sorudayım arkadaşlar, hemen geldim. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Sorumuz neymiş? Ya oralar gereksiz yerde. Böyle şifremi falan girdim. How do I protect my chests to so others can steal from the, them? I will put them underground. Nobody can find them. I will place a sign on on it to lock it. I will build expansion blood alarm. Allah Allah, birine geldim ama soru iki diyor. Ben doğru bilmiyormuşum. Bir yere baktım ama. Can I use caps in chat? <coughs> See my chat. Others. üç. Question three. What is ban available and is allowed? I cannot ban because I am special and it and it is allowed. I can ban everyone on the server. Is not, is not allowed. We can never go wild. <coughs> dört. <coughs> How do I teleport my faction home? Home faction, F home. Teleport to faction home, F home. Up question five. Can I exploit game mechanics to get advanced over other players? No, I will get banned if I cheat. I don't know many game mechanics. Of course I can. Of course <coughs> I can because I all the tricks in my of Minecraft. Bence bu. Banlanmak istemem yani. Ne diyor? What happens if I implant stuff? Senpai will notice me become I will become stuff. I will be banned. Tabii ki bu. Senpai. Aa, failladım. Re read the rules and try again. Arkadaşlar yine giriyoruz. Haydi bismillah.
<coughs> Belki banlanabilirsin bu testleri yanlış bilirsin. Question one. Can I pour lava onto another faction houses? No, this is gonna griefing, stealing for monsters away. Doğru mu bildim? Hmm. Hı. Arkadaşlar neden ben bu kurallara uymak zorundayım? Hehehe. Hadi iniş oradan çıkar hepsi. <coughs> Hop girdik. Şimdi arkadaşlar question bir. Alright, doğru. Where can I talk in the anywhere? In the private chat channels? Also you know on my phone. Anywhere? Just yanlış. Question üç. Ah. Fail. Arkadaşlar neden fail diyorum ben? Bu test çok zor. Arkadaşlar siz bitirip bitirirseniz bana hepsinin kopyasını verirsiniz arkadaşlar. <coughs> Şimdi soru bir. Peki bu orta. Tamam. Right. Okay. Question two. I spam in the chat. No, I will kick you. But what happens when I log someone else's account? I will fill an information form. Money and items. I will be banned. Ah crap. Arkadaşlar neden yapamıyorum? He he.
Arkadaşlar yapamıyorum ben, bence daha fazla denemeyeyim. Denemeyeyim. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim artık yavaştan. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, sakın like atmayı unutmayınız ve bir de bu soruları çözmeyi unutmayınız arkadaşlar ve bana kopya vermeyi de unutmayınız tabii ki de. Bana da kopya vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Efsanevi oyunlarla, efsane, efsanevi oyunlarla. Bir dakika arkadaşlar ya. Unuttum repliği. Heh. Efsanevi oyunlarla. Efsanevi oyunlar oynamaya da devam edin arkadaşlar. Efsanevi oyunlarla. Oyun, efsanevi oyunlarla oyunlarla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve bir efsanevi oyuncu olmak istiyorsanız bana katılın.